Merhaba, ben uzman doktor Ebru Akçakanat. Karaciğer yağlanmanız olduğunu ya da karaciğerinizin yorgun olduğunu gösteren on işaretten bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki kaşıntı. Özellikle ayaklarda kaşıntı, ayaklarda yorgunluk ve sabah ayağınızı basamama hissi bu şikayetlerin içinde tüm vücutta kaşıntı, ürtiker, döküntü gibi şikayetler de olabilir. Ve yine de cilt lekelerini görebiliyoruz karaciğer yağlanması olan ya da karaciğeri yorgun kişilerde. Diğeri yorgunluk. Sürekli kendinizi yorgun hissetmek. Testlere baktığınızda belki vitamin, mineral, enzimlerinizin normal olduğunu ve değerlerin normal olduğunu görebilirsiniz ama hep yorgun hissetmek de karaciğerinizin, enerji üretim merkezinizin aslında yorulduğunun işareti ve uykusuzluk da yine aynı şekilde karaciğerin işaretlerinden birisi. Göbek yağlanması, özellikle karın çevresinde, bel çevresinde yağlanma varsa yine karaciğer yağlanması, organlarda inflamasyon olduğunu düşünebiliriz. Özellikle diyabet, prediyabet ve insülin direnciniz varsa karaciğer yağlanmanız ve yorgunluğunuz mutlaka vardır ve testlerle kontrol etmekte fayda var. Ani kan şekeri iniş çıkışları, şeker sorunları ya da metabolik sendrom dediğimiz yemeklerden sonra aniden yorgunluk hissi gibi, aniden acıkma hissi gibi durumlar bunu düşündürecektir. Saç dökülmesi de yine hem vitamin mineral eksikleriniz olduğunu hem de karaciğerinizle ilgili bir yorgunluk işaretinizin olduğunu gösterecektir. Özellikle hormonal dengesizlikler de olabilir bu durumda. Eğer karaciğer yağlanmanız varsa vücudunuzda bir inflamasyon, yani bir aslında enfeksiyon olmadan bir inflamasyon süreci, yangı reaksiyonu olduğunu düşünebiliriz. Bu işte tüm organlarınızı etkileyebilir. Otoimmün rahatsızlıklarınız olabilir, tiroidle ilgili Hashimoto gibi ya da polikistik over gibi durumlar, hormonal sorunlar da bununla beraber yaşayabilirsiniz. Ya da eklem ağrıları, artritler, özellikle diz eklem ağrıları, parmaklarda eklem ağrıları, sabah uyanırken eklemlerinizde zorlanma hissi de karaciğerde yorgunluk işareti, toksin kapasitesinin arttığını, ağır metallerinizin fazla olduğunu düşündürebilir. Hipotiroidi de bunlardan birisi. Tiroidin az çalışması, yavaş çalışması ya da Hashimoto tiroidi gibi otoimmün durumlar. Bir diğer işaret de cilt sorunları. Cilt lekeleri, göz altınızdaki koyu mor halkalar, puslu bir cilt görüntüsü, net olmayan, temiz olmayan bir cilt görüntüsü ya da sarılık gibi cildinizde biraz daha sarı olan bir görüntü varsa bu da özellikle karaciğerinizin yorulduğunun işareti olarak görülebilir. Bir diğer ve en önemli şikayet aslında tüm bu şikayetlerin başlangıcı da olabilecek şikayet şişkinlik, hazımsızlık, midenizde gaz şikayetleri ya da bağırsak floranızın bozukluğunu düşündüren kabızlık ya da bazen ishal sorunlarının olabilmesi. Tüm bunlar karaciğerinizin aslında yorgun olduğunu gösteriyor. Peki ne yapalım? Bu durumda yapacağımız farklı yöntemler, farklı tedaviler var. Karaciğer neden yorulur? Ağır metaller, toksinler birikmiştir, sağlıksız besleniyoruzdur, floramız, bağırsak floramız bozuktur, kronik ilaçlar kullanıyoruzdur. Antibiyotikler ya da kronik ağır ilaçlar, otoimmün hastalıklarınızla ilgili ağrı kesici ilaçlar, farklı farklı birçok kronik hastalık ya da kanser ilaçları kullanabiliriz. Bunlar işte karaciğeri yoran en temel faktörler. Ne yapılabilir?
Karaciğere özellikle iyi gelecek yiyeceklerden bahsedelim. Turpgiller. Bunların içinde özellikle kara lahana, tere, lahana gibi özellikle turşu tüketebilirsiniz. Bunlar detoks kapasitesini arttırmaya yardımcı olacaktır. Yine yumurta, kolin içeriğinden dolayı karaciğerden toksin temizliğini, karaciğer yağlanmasını azaltır ve sandığınızın aksine aslında yumurta kolesterolünüzü düzenleyecektir. Ve özellikle brokoli ve filizler. Filiz şeklinde olan bitkiler de daha süper besin gibi, özellikle sülforan etkisi, sülforan maddesi on kat daha fazla olduğu için etkinliği oldukça yüksek karaciğer temizliğine sahip olan besinler. Pancar iltihabı azaltır. Özellikle pancar yapraklarını da beraber tüketmeye çalışın çünkü o da ciddi bir potasyum kaynağıdır. Sarımsağı, soğanı hepimiz biliyoruz. Sarımsak özellikle birinci ve ikinci faz detoks reaksiyonlarını arttırır, dengeler. Sülfür içerir. Yine antimikrobiyal özelliktedir ve özellikle somon, omega üç içeren sardalya gibi balıklar omega üç içeriğinden dolayı karaciğer detoksunu arttırır ve son olarak da limon. Hepiniz biliyorsunuz kilo vermeye destek olur, karaciğer yağını azaltır ve metabolizmanızı düzenleyecektir. Herkese sağlıklı günler dilerim.